Merhaba, ben Faik Akkuş. Ramazan sebebiyle ana haber kanallarında Türkiye'nin çeşitli camilerinden okunan akşam ezanları da veriliyor malumunuz. Bugün İstanbul'daki Kılıç Ali Paşa Camisi'nden okunan ezan vardı. Kılıç Ali Paşa Camisi e, sözünü duyunca bizim daha önce yerel tarih dergisine yazdığımız bir konu aklıma geldi. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi diyeceksiniz ki tabii Kılıç Ali Paşa Camisi İstanbul'da, Kuşadası nerede, ne alakası var? E, Kuşadası'yla, daha doğrusu hemen karşımızdaki Sisam Adası'yla alakası var. Konunun ayrıntılarını öğrenmek isteyenler Kuşadası Yerel Tarih Dergisi'nin internet sayfalarından ya da derginin kendisinden okuyabilirler. Ben kısaca anlatmaya çalışayım. Kılıç Ali Paşa aslen İtalyan asıllıdır. bin beş yüzlü yıllarda yaşamıştır. on bir yaşındayken köle olarak ele geçirilmiştir. Zaman içerisinde kendisini sevdirip kanıtlamış ve kaptanı deryalığa kadar yükselmiştir. Yani Osmanlı donanmasının komutanı olmuştur. Kölelikten o mevkiye kadar gelebilmiş bir hayatı vardır. Kılıç Ali Paşa bir sefer dönüşünde donanmayla hemen bizim Kuşadası'nın karşısındaki Sisam Adası'na uğrar. Ada henüz nüfus olarak zayıf, bakir ve ticari olarak da fakir durumdadır. Yani gelirleri çok fazla değildir. Paşa adada bir süre geçirdikten sonra İstanbul'a döner. Padişah üçüncü Murat'tır. Padişahın huzuruna çıkar. Diğer söyleyeceklerinin yanında bir de bir talepte bulunur. Der ki, Sultanım, eğer Sisam Adası'nın gelirlerini bana verirseniz ben İstanbul'da bu gelirlerle bir cami ve külliye yaptırmak istiyorum der. Padişah da kabul eder. Tamam, tamam der. İzin verir. Paşa bir talepte daha bulunur. Der ki, bu cami için bana yer gösterir misiniz? Sultan Murat döner paşaya, der ki, paşa sen ki kaptanı deryasın. Camini de deryaya yaptırman yakışır. Yani git denizin ortasına yap der. Baş üstüne deyip ayrılır Kılıç Ali Paşa.
O zaman rıhtım olarak kullanılan alana gider. Gemilerin yanaştığı bir alandır. Şimdi caminin olduğu yer. O alanın bir bölümünü doldurmaya başlar ve cami inşaatı oraya yapılır. Caminin mimarı Mimar Sinan'dır. Mimar Sinan'ın bu eseriyle ilgili şöyle bir söz sarf ettiği de rivayet edilir. Der ki Sinan, öyle bir eser yaptım ki boyu kadar dalgalar gelse bile yıkılmaz. Böyle de iddialı konuşur. Peki paşa zaten fakir olan bu adanın gelirlerini nasıl arttırmış? Hemen yakın kıyılardaki Anadolu kıyılarından veya Midilli gibi adalardan o zaman kıyı ticaretine daha yakın olan Rum köylülerini alarak buralara yerleştirmiş ve bir e, ticari hareketlilik getirmeye çalışmış. Bu caminin bu arada yapımı esnasında kayıtlardan öğrendiğimiz kadarıyla çalışanların arasında ünlü yazar Cervantes de vardır. Hani şu meşhur Don Quixote'un yazarı. O ara köle olarak bu caminin çalışanları arasındadır. Özetle söylemek gerekirse İstanbul'daki ünlü Kılıç Ali Paşa Camisi ve Külliyesi hemen bizim karşımızdaki Sisam Adası'ndan elde edilen gelirlerle yapılmıştır. Konunun ayrıntılarını merak edenler başta da söylediğim gibi Kuşadası Yerel Tarih Dergisi internet sitesinden ya da derginin kendisini temin ederek oradan öğrenebilirler. Zaman ayırıp dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.